Şimdi ne yapmak istiyorsun? Conspire Neuvillette sonra silah mı yoksa?
Şey mi Borata
Ya.
<laughs> Bora R P'si miydi bu?
Hayır hayır, gerçekten merak ettim. Ne bileyim.
Kanka bak şimdi dur, onları açıklayacağım.
Ya. <laughs>
On, onları açıklayacağım.
Konspir. <laughs>
Onları açıklayacağım. Belli başlı hedefler koydum. Content olsun diye.
İki silahı da almak istiyorsun, üstüne Neuvillette'i
Evet. Hadi at kanka ya.
Bir wish sayına bir bakmadım, Primogem sayına bakayım.
Oo.
Bak Prim hocam sayımız on dokuz bin üç yüz doksan altı. Maalesef yirmi binlik hedefi gerçekleştiremedim ama bu şeyleri sayabiliriz ona yani.
O evet.
Kanka Allah Allah çok güçlü.
Orada bir var rahat.
Öyle yapacağım zaten. Bir bir atmayacağım bu kadar bir şey manyak.
<laughs>
Bir zahmet ya <laughs> sabaha kadar.
Yayın yayın şey kanka, dört saatlik yayın.
üç saate uzatıyoruz yayını.
<laughs> Bir bir atıyor.
<laughs> Bir bir atıyoruz işte. Şeyi düşünüyorum.
Arkadaşlar evet.
Acaba onluları skiplesem mi?
Favonius kılıcı çıktı.
Yoksa şey değil mi böyle? Arkadaşlar Favonius kılıcı işte. Bu kılıç e, enerji yüklememizi geliştirirken
<laughs> Kanka sus ya.
Ya ne anlatıyorsun dayı <laughs> ya?
aynı zamanda hasarımızı da arttırır falan.
Kanka tek tek değil mi? üç yıldızlı bütün kılıçların üstüne tek tek.
Harbiden.
Yardım gidiyorum.
Kummuş.
Başlıyoruz abi. Şimdi hedeflerimizi sayıyorum. Öncelikle basit hedeflerden başlayacağız.
İyidir Hamza. Sen, senden ne haber? Ah.
bir elli elli kazanmak istiyorum. Cons altı Fischl
Evet.
Garanti mi şu an?
istiyorum. Garanti değil.
Tamam.
Garantimiz yok. E, yüz, yüz otuz yüz kırk wish'imiz falan var. Onun da piti var. Star Glitter'larla bir yüz altmış piti falan görüyoruz. Yani Neuvillette'imiz garanti. Eğer elli elli kazanırsak ve wish'imiz kalırsa Zhongli'ye devam edeceğiz.
Direkt Zhongli.
Bir mucize yaşanır.
Hı hı.
İkisini de erken alırsak Neuvillette Cons bir denenecek. Eğer oyun derse ki beni soyup
Ya siktir git kanka,
Adamına koyayım.
soğana çevir,
abartma.
Ee,
silaha devam edeceğiz. Neuvillette'in silahını istiyoruz.
Aynen.
Aynen kanka.
Gerçekleşir kanka.
O yaşanır
Tamamdır evet.
geri
Zor hedef, bir de zor hedeflerimiz var.
kanka.
Zor hedefler e, normalde bir şey yok yok.
Konspir Neuvillette, Zhongli ikisinin de silahı değil mi?
C altı yapıyoruz hepsini.
Yok, zor hedefler aslında iki tane falandı galiba. Tek onu da iki tane görmek. Ö- Erken piti de görmek. Bir de Capturing Radiance görmek vardı ama Radiance'ı göremiyoruz.
Ha,
Çünkü elli elli kaybetmiş olmamız gerekiyormuş.
evet.
Şimdi o yüzden başlayalım abi hemen.
Hadi kanka at ya, boş ver.
Köken taşıyla rengarenk olana tıklıyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
yüz yirmi bir tanesini satın alıyorum.
<laughs> Bir anda değil mi şeyden alıyor.
yüz yirmi bir tane. yüz otuz dört wish'imiz var abi.
Evet.
S S abi S S.
on pitimiz var. S S alalım hemen.
Esas alalım alalım alalım.
Piti kaç?
Vi- video video piti on.
He.
Biraz o yok gibi.
S S alındı abi şimdi. Besmele ile başlıyoruz abi.
Hadi bak bismillahirrahmanirrahim. Hadi çiçeğe.
yirmi piti. Sena sus. Oh, biliyordum.
Lan!
Lan.
Biliyordum. Biliyordum. Yemin ederim biliyordum. Yemin ederim biliyordum.
Ay yirmi fetide adam anasını.
Lan!
Hadi elli elli abi ne olur. Ne olur elli elli. Ne olur elli elli.
Neuvillette geldi.
Ee, gene dondu.
elli elli
Fischl geldi bak.
Fisher da çıktı.
Çiçeğe.
elli elli ne olur elli elli.
Çiçeği.
kazan o elli elli var ya.
Kanka susun lan.
Geliyor.
Hayır.
Hadi iki, iki tane.
En azından en azından erken pitide geldi ya.
Aynen kanka.
Kanka evet bu arada.
Engeli yedim.
Evet yirmi piti tamam.
Hadi bak.
En azından erken
Ve bende donar
Garantimiz
pitide geldi.
gene.
var.
Of.
Çok şey yapmayın.
Kaç piti oldu şu an? Dur. Çiçiden sonra kaç tane saydık? Dur bekle. bir, iki.
Kanka.
Tamam iki piti şu an.
<laughs>
Sikerim böyle.
on iki piti.
Bende dondu.
Rust mı? Abi şaka yapma.
Gitti. Hiçbir şey görmem.
Fişil? Yok.
Kanka.
Şeyden aç.
Aynen Fischl sen.
Kick'ten aç.
Oğlum sen yayından mı izliyorsun?
Alo. Ben bir şey görmem.
Ya ya geldi. Kick'ten açsana.
Pardon. Evet.
Ha.
Oynatıyorum şu an. Hatta bir onu daha atayım.
Bir şey görmem.
O geldi otuz piti
Ne ne?
Oğlum ne?
erken piti.
Ne?
Oğlum yayıncı şansı diye bir şey var, yemin ederim.
Erken piti.
<laughs> Yemin ederim ben.
Harbiden.
Neuvillette geldi erken piti.
Şaka yapıyorsun ya.
Kanka benimkinde de yayın, sen şey atsana, benimkileri de sen at.
Let's go.
Bravo.
Hadi iki tane. A-
Anasının nikahı.
Aynen kanka. <laughs> What?
Tamam bir piti doksan dört iş kaldı. Zhongli'yi de alıyoruz abi. Devam.
Aynen kanka.
Bismillah.
Güm.
Çiçe.
Bu da erken gelirse ve elli elli kazanırsan var ya.
Bak.
Fischl geldi. Çok güzel abi.
Düşüyor.
Fischl diyor.
Cons dört oldu Fischl.
Kanka otuzda gelecek izle. Bu nasıl geliyor?
Bel.
Bam.
Karakter banner'ından silah atması var ya.
Bak az önce de silah attı. Sonrasında beş yıldız geldi.
Geldi. Gelmedi. <laughs>
Aynen.
Heizou güzel. Heizou yeni karakter.
Sende yokmuş
Yürü
Bu ellide
lan.
git kanka.
gelecek bu arada.
Heyecan ya.
Kaç piti olduk? kırk, elli, elli, elli mi kırk mı?
kırk.
Ya ya geldi. Güzel.
kırk oldu.
elli, şu an kırkta ellide gelecek.
Şimdi elli.
N T Heizou geldi. Okey. Heizou'ya da kötü bakmıyorum. Nerede kullanacağım bilmiyorum ama.
Dayak.
altmış, altmış bir piti mi ne oldu galiba?
altmış.
Fischl geldi. Güzel. Cons beş oldu galiba. Bir tane daha lazım Fischl bize. beş yıldız hala gelmedi.
Evet gene dondu. Neyse.
Çok geldi.
Buna tek tek atmak istiyorum şu an.
Ki onu da gelecek bu arada.
Tek tek atmak istiyorum.
Bekle bekle dur bekle. Bekle bir atma.
Attım bile.
sekseninci.
Ya ya saymıyorum şu an.
Ya ya istiyordun.
Tamam.
yetmiş iki, yetmiş üç oluyor.
Boşa şey wish gitmesin abi.
yetmiş dört.
Hayır, şimdi iki tane Zhongli gelir bağırırım burada. Ağlarım.
Kanka abartma.
<laughs> Anasını gel.
Yerden yere vururum kendimi falan. <laughs> Olmaz öyle.
Evet. Eee, gene donuyor. Ne güzel. Durun ben bir şeycik deneyeceğim.
Kanka ya.
Bir saniye.
Tek tek atıyor. Nasıl iki tane gelsin? <laughs>
Yok işte onlu atarım da iki tane gelir.
Arda arda. Ha.
He.
Aha geliyor beş yıldızımız. Hadi oğlum.
Geldi.
Hadi oğlum kazanalım. Let's go!
Oo kazandım.
Oha harbi
Let's
Uy.
kazandı. Çok iyi.
go! Conspire abi. Kalanları Conspire
Star Glitter'ı
Erken pitine
deneyeceğiz.
çevir.
bilet hadi, erken pitine bilet.
Star Glitter'ları Star Glitter'ları
Hadi erken bile öyle.
Kanka bundan ne böyle
çevirseydin bari.
Hadi abi.
çıksın. Ben de malım ama.
Kanka şimdi dükkana girelim. Bir alışverişimizi yapalım abi.
Bir onu bir tamamlayalım onu.
Oh.
İki saniye de bekleyebilin.
Oh.
bir iki bekledim ya.
Oo bayağı geldi lan.
Kanka yirmi wish'imiz daha var.
Gelir oğlum.
Kaç? on piti mi? on piti şu an.
Evet.
Kanka direkt onunla at o zaman. <laughs> Bence hiç uğraşma.
Öyle yapacağım zaten. Tamam.
Buyur.
At.
Hadi abi bir early piti daha görürsek. Dadınla. Uuu, konsaltı oldu Fischl.
Oha oğlum.
Konsalt oldu harbi.
Let's go abi. Hedeflerimizden biri gerçekleşti. otuz piti. Bir Fischl daha.
Zor.
Ekstra wish geldi abi.
İki tane geldi.
Bakalım Hamza'nın kehaneti doğru muymuş? otuz bir.
otuz birde gelirse Hamza'ya respect yani.
otuz bir şansı. Gelmedi abi. Yoksa ah be.
otuz bir artı bir.
Ha.
Şuradan aa bunları almadık mı?
En
Ben o kadar istemişim ki Neuvillette'i falan. Direkt boş vermişim bunları.
Çiçi.
Buradan gelebilir. Buradan gel, gel buradan gelebilir.
Bizden önce çiçeği konsalt yapsın da. <laughs>
<laughs> Canlandırsın bizi.
Aman Allah korusun.
<laughs> Sort.
Oh.
Supportum.
Wish section'ımız bu kadar. <laughs>
Cici.
Ha bitti.
Oğlum iki, iki çarı da aldın daha ne?
Buna Conspiracy de deneyeceğiz abi. Zorlayacağız onu dibine kadar. kırk bit'de Neuvillette aldım abi. Üstüne bir de
Bir
Bitti şu an.
Qiqi ile beraber.
karakterle beraber.
Artık adını söyleyebilirim. Fischl'ımıza.
Yani ne münasebet yahu. Biz yani senin şeyine niye
Aynen aynen. Sena'la Arda kahkahayı basarken çok mutsuzlardı ya.
<laughs>
görsem ben de basacaktım ama işte tadı kaçtı.
Ha ha.
Aa Cons beş kalmış ya ya. Neyse ben bunu yama sonuna kadar hallederim.
Alırsın rahat bence.
Ben şu an bunu görürüm. Attım size.
Allah'ın belası. Olur.
<laughs>
Ve abi adamlar ya.
Yok mu ya?
Geldi geldi.
Heizou'ya da verelim.
O sırada bekleyin.
Yazık olmasın. Abi let's go.
Hadi Nevlet'i bir anda şeylerini fulle.
Bir ya beklerim ben şu an. Ve hepsi arka arkaya gelecek kesin.
Kanka oran çok iyi de hasar bitti şu an. Oranın kırk olması yetiyor bu sette. Neyse abi hemen maxlıyoruz abi Neuvillette'e. Zhongli de başını yesin.
Aa, geldik, geldik.
<laughs> Bu Zhongli'nin hiç malzemesi yok ya.
Kanka yalnız o morları bir azaltıp maviden koyar mısın?
Otomatik ayarlıyor işte.
Kanka uğraşma <laughs> boş ver ya. Bütün şeyi izleme zevki kaçıyor.
Kanka zaten ayarlı onlar ya abi. Artıyor bile yani, yetiyor da artıyor bile.
Kanka bas gitsin o zaman.
Kapat şu Granny'yi ya.
<laughs>
Allah Allah.
<laughs> Shit post. Uy.
Bak bak.
Hocam.
Of.
Abartmış adam.
Neuvillette doksan level.
Ne kadar istiyorsa abi artık yani.
Hemen şuradan beleş wishlerimizi alıp onları da atalım. Bir dört yıldızı çıkartalım.
Hemen bir çiçeğimizi alalım.
Bir çiçimizi de alalım. Star Glitter'larla
<laughs>
Aynen.
basıp üstüne Neuvillette Cons bir de yapalım.
Yırtılacağım gelene kadar diyeceğim.
Çiçi.
Geldi ya zaten. Sus artık.
Ay daha da ben siyah altı olacak o.
<laughs> Sus artık.
Aha Kachina geldi.
Allah ne alakalı.
Aa.
Harbi Kaçina ne alaka lan?
Standart banner.
Hop bir de Neuvillette geldi bam.
Aynen.
Bağırırım var ya üf.
Vallahi ben bile bağırırım. Böyle var ya haykırırım.
Lan daha bunlar şeyler var. Bunları basacağız.
<laughs>
Tam talent diyorum ya işte amına koyayım.
Ha. Duymuyorum ki Yancy.
Harbi. <laughs> Daha dur lan, daha bunlar var. O sırada adı Talent olan varlıklar.
Oha bayağı fulllemiş adam.
Of, of.
Ultimi basak bunları beraber yükselteceğiz.
Talent. E daha iyi ya sanki.
Yetmiyor mu tam?
Haftalık boss itemleri biraz az kaldı.
Kanka birinde bas haftalık boss'a kadar iki saat dönüp durmam.
Yok kanka dönüp duracağım.
İyi dedi onu.
Senin ben.
Kapat oğlum şunu ya.
<laughs> Yes.
Ay, haftalık bosslar yetmiyor bunlar tam.
Bu uçan gelmiş mi boss peki?
Boss geldi galiba.
Yoğun reçine gidiyorsun.
Birleştirdiğimiz olanı.
Condensed.
Ben Neuvillette oynamayı bilmiyorum. E basıyorum, heavy attack atıyorum. Ölüyor galiba.
Neuvillette ve Zhongli ile girdim takım şeye yalnız.
Biliyorum, biliyorum. Özellikle öyle girdim.
Ha, ha.
Bir tek şey deneyeceğim ki.
Roblox. Hı. İçinde de Minecraft şeyleri var ama.
Yani fena değil bence. Şu anlık.
Okey.
Ama bir şeyde değil mi zaten bunun? Artifact'lerinde o yüzden.
Bak bak John'u fullendi oğlum. Bir E attım sadece ona. Kafi abi. Kafi yayın, kafi video.
<chuckles>
Daha ne yapalım? Daha ne yapalım? Hadi defolun gidin abi.
on beş dakikaydı be.
Ben kapatıyorum yayını. Hadi bay bay.